Uygar. Hala anlatmayacak mısın?
Gördüklerini unut Sarp. Bütün bunları bir karı koca tartışması kabul et.
Ne diyorsun Uygar? Öldürecekti kız seni. Madem bu kadar nefret ediyor senden, niye evlendi o zaman?
Sarp, bilme dediğimi bilme, görme dediklerimi görme. Sevda benim karım ve biz birbirimizi çok seviyoruz. Sen en azından bu kadarını bil yeter. Sevda, iyiyim ben, merak etme.
Sen nasıl bir ruh hastasısın ya? Az önce seni vurdum Uygar. Vurdum.
Eğer bir gün bir kurşun öleceksem, senin kurşunla ölmeyi tercih ederim. Beni bu dünyada yaşatan tek şey sensin. Öldürmek de yine senin hakkın. Ama bil ki ben ölsem bile benden başkasına ait olmayacaksın.
Yok. Yok, senin aklın başında değil. Sen iyi değilsin. Manyaksın sen. Ama bir daha Ali'yi öldürmeye kalkarsan hiç düşünmem, yine aynısını yaparım. Ama bu kez ıskalamam. Bil.
Sevda, sana ne anlattılar bilmiyorum. Ama Ali'ye ben bir şey yapmadım. Çünkü seni kaybetmeyi göze alamam. Bir gün senin için nelerden vazgeçtiğimi anlayacaksın. İşte o gün aşkıma teslim olacaksın.
Biliyor musun? Daha çok bekleyeceksin. Emin ol, ölürken bile benim kalbimde Ali olacak. Ali'nin ismini sayıklayarak can vereceğim.
Seni nasıl o herifin elinden söküp aldıysam, kalbindeki sevgisini de öyle söküp alacağım.